Aha. Neyse polis merkezine gideyim de yeni bir görev var. Ah, silahımı alayım. Polisler beni böyle görmesi lazım yani. Neyse araba süreceğim. Arabayla gideceğim. Aha Lamborghini, ben bununla giderim. Ya da satayım paraları yiyeyim. Sonra bir tane araba alırım. Sonra parasını da vermem. Kardeşim sen bu Lamborghini'yi nereden buldun? Ya sorma. Alıyorum, alıyorum. Ben ne zaman gaza basıldım? Lan arabanın parasını öde, o kadar Lamborghini sattı. <clears throat> Allah. Allah'ımın gönlünü, gönlünü, gönlünü. O, e, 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 salak. Tamam, ateş etmeyeceğim. Şöyle. Neyse görevim ne? Söylesene hadi. Um, sahte Lamborghini yok. Sahte Gattileri kovalayacaksın. Bence. Gattiler. Gattiler öyle mi? Hmm. Gatti. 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 Gatti ya Gatti. Neyse arayalım. Her yerde ara, aradım ama bulamadım. Heh, bir tane heh, buldum.
Olamaz. Nereden anladın? İşte doğru bilmişim. Gel bakalım. Hmm. Bu kırmızılı araba ile gideceğiz. Polis araban yok mu? Vallahi Cevdet vermedi de. Bu adam nasıl arabayı çarptı neyse. Bin hadi. Tamam. Bindim. Beni hapsetmişsin sana bin dolar veriyorum. Bin mi? Hepsi olmaz. Kabul etmiyorum. Çalışıp para kazanırım yeter. Yakaladım amirim. Tamam. Sorguya çek kimin adamı olduğunu. Tamam. Yürü yürü. Seni daha sonra sorguya çekeceğiz. Yürü yürü. Söyle bakalım Bugatti'yi çaldı mı yoksa bir yerden aldı mı? Yoksa arkadaşından ödünç olarak mı aldı? Hiçbiri, kendim aldım bu arada. Hmm. Kamera kayıtlarına bakardım. Kamera kayıtları silinmiş. Bunu senden alakası olabilir mi? Hayır abi, benim alakam yok. Hemen amire bildirmem lazım bunu. Hemen vallahi bildireceğim. Yürü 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 yürü. Amirim. Buyurun. Kamera kayıtları silinmiş. Yani kim suçlu bulamıyoruz. Hmm. Onu biraz daha sorguya çek. Belki bir şeyler alabilir. Sağ olun amirim. Ama sakın bayıltma ya da öldürme. Söyle, sen mi çaldın? Ben çal. Ben çaldım lan. Bunu söylememeliyim. Sen mi çaldın? Kafamı acıttın ama. Yürü bana ne lan, yürü. Yürü şuraya. Eşek. Bunun içinde Mehmet Mehmet. Dur, ateş edeyim biraz. Mehmet. Aha mecaz geldi. Lan kameralara değil. Ulan enayi adamlarım yakalandı. Adamsan beni yakala. Mehmet. Allah kahretmesin. Lan polis hanımlara arabasını almayı unuttuk. Salak. Alabilir miyim? Heh, aldık. Sıra Mehmet. Onu da hapse atacağız yani. Allah yanlışlıkla gaz tuşuna bastım ha. Bu arabalardan hayvan gibi sürülüyor. Şu arabalardan. Ama bu polis arabası güzel. Bayılıyorum ya. Kimse bana çarpmasın abi. Kimse. Lay. Bu da sürekli ev değiştiriyor ya. Görmedim görmedim değil. Hucu! Neredesin lan? Neredesin? Neredesin? Buradayım lan. Mehmet? Aa! Merdivenlerden atmazsın. Silahın nerede? Gel buraya. Neyse. Ne? Yarın kaçacağım bu hapishaneden. Aynen öyle. Aynen öyledir. Efendim, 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 efendim. Efendim, Mehmet'i yakaladım. Tamam. Sorguya çekmeden önce hemen hapse at. Sağ olun amirim.
Sen de şunun yanına geç. E, e, ne oldu lan? Ee, yarın buradan kaçıp senin işini bitireceğim Ali. Yok canım, çok beklersin. Hapisten kaçtım. Şimdi senin yanına geliyorum ha. Yok olaya şunu. Ee, aptal polisler. Peşimize sürdüler. Kaçmam gerek. Hemen Ali'yi öldürmem gerek. Önümü kesiyorlar. Yok olaya şunu. Ali! Yok. Timur! Neredesin lan? Gidelim. Koş. Timur! Önümü kesiyorlar. Hemen Ali'yi öldürmem gerek. Ali! Aa, ne çarpıyorsun lan? Neyse. Koş. Aa, öldüreceğim. Yok. Seni hapse atacağım. İşte sonunda geldi. Ali! He! Aa, ezme lan artık. Evet. Kapıyı aç. Aa, Ananı arvadını. Teslim ol. Sen ne sonuna görüşeceğiz? Yürü. Tamam, yürüyorum. İşte bayılttık. Hadi polis merkezine götürelim. Aa! İşte sonun böyle olur. Neyse gitmişler bile. Neyse ben de ne yapsam? Hmm. Ya da Mehmet oğlum ben kötülerden uzak dinleneceğim ya burada. Evet arkadaşlar. Eee, hayatın kaç olduğunu bilmiyorum. Yeri unutup duruyorum. Unutup söyleyeyim size. Yani nasıl çatıya tırmanılır onu göstereyim. Şuraya çıkıyorsunuz. Sonra buraya zıplayıp. Bakın ne güzel değil mi? Neyse hadi görüşürüz. Aa!